TR22-20988 böyle alacalı güzel bir dişimiz. Yine bu kuşumuzun da annesi şampiyon. Hatta teyzesi de meşhur kuşumuz. Yarıştan yaralı gelip evde ölen, kupayı kazanan Melek dediğimiz kuşumuzun kız kardeşinden çıkma bir dişi güvercin. Babası da yine şu an 540 kilometrede şampiyon olan kuşumuzun erkek kardeşi. O kuşumuzun da güzel yarışları var. Yani yarıştan sonra aldığımız genç kuşlardan biri. %90 dişli bir güvercin. Yani onun üzerinden 9.25'lik şu an için daha da kendini yapacak güzel bir dişi. Hayırlı uğurlu olsun.